Hendek'teyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıyla birlikte çok ince, stratejik düşünülen bir savaşın olduğu yerdeyiz. Hicretin beşinci yılıydı. Müşrikler Bedir'de ve Uhud'da hiç ummadıkları bir yenilgi almışlardı. Artık bütün güçleriyle kendi kabileleri, Yahudiler, kandırabildikleri bütün kabileler, ne kadar kişiler varsa ilha, İslam aleyhine toplayabildikleri onların hepsini topladılar. Ve İslam'ın üzerine, Müslümanların üzerine gelmeye niyetlendiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu haber aldı. Hicretin beşinci yılıydı. Ashabıyla birlikte istişare yaptı. Nasıl bir savaş düzeni oluşturalım diye. Hazreti Selman-ı Farisi, ashabın arasında paylaşılamayan Selman, sahabeler onu çok seviyordu. Çünkü Faris'ten, İran'dan kalkıp gelip İslam olmuş, Müslüman olmuştu. Hazreti Selman dedi ki, ya Resulallah, bizim beldemizde savaşta hendek kazarız. Hendek kazalım, düşmanı şaşırtalım demişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu görüşü uygun gördü ve istişare neticesinde hendek kazıldı. İşte bugün araçların geçtiği yolun olduğu yerde hendek kazıldı. Yaklaşık beş buçuk kilometre uzunluğunda, dokuz metre genişliğinde ki bir atın atlayamayacağı e, büyüklükte ve beş metre derinlikte hendek kazıldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hendeyi kazma sırasında birçok mucizeleri gerçekleşti. Hava çok soğuktu. Medine-i Münevvere'de kıtlık vardı. Açlık vardı. Yağmur yağmıyordu. Su yoktu. Yiyecek yoktu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerin her birine çeşitli uzunlukta yerler paylaştırmıştı. Herkes kendi üzerine düşen yeri kazıyor ve orada hendeyi oluşturuyordu. Bir kayaya rastladılar. Kırılmıyordu bir türlü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dediler, ya Resulallah, bir kaya var ki biz onu parçalayamıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kazmayı aldı ve kayayı üç vuruşla parçaladı. Birinci vuruşunda bir kıvılcım çıktı. Ve Efendimiz Aleyhisselam, Allahu Ekber, Şam'ın anahtarları bana verildi buyurdu. Ve Şam'ın fethedileceğini müjdeledi.
Ve yine ikincisinde Allahu Ekber, bana Fars'ın, Faris'in yani Kisra'nın fethedileceği müjdelendi buyurdu. Ve yine üçüncüsünde de Allahu Ekber, Yemen'in anahtarları verildi buyurdu ve Yemen'in fethedileceğini müjdeledi. Sahabeler çok sevinmişlerdi. Ama açlık ve yorgunluk had safhadaydı. Sahabe Efendimizin biri geldi, ya Resulallah karnıma taş bağladım dedi. Taş bağlarlardı karınlarına ki mide açlığı hissetmesin diye. Peygamber aleyhisselam entarisini kaldırdı. Onun saadetli karnında iki tane taş vardı. Evet, o da herkes gibi çile çekiyor ve emek veriyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu mücadelesiyle, ashab-ı kiram efendilerimizin gayretiyle hendekler kazıldı. Düşman geldi, hayretler içinde kaldı. Baktılar önlerinde hendek var. Ashab-ı kiram efendilerimiz hendeğin zayıf kalan kısımlarına da takviye yaparak düşmanın atlamasına engel oldular. Hendek'te Bedir'de ve Uhud'da olduğu gibi göğüs göğüse çarpışma çok az oldu. Hendek buna engel oldu ve mani oldu. yirmi yedi gün boyunca müşrikler ileri taraftan buraya doğru geldiler. Müslüman ordusu ise bu bulunduğumuz yerde sırtını arkamızdaki Sel Dağı'na yay-, dayayarak bulundu. Sağ tarafımızda Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin karargahını kurduğu fetih çadırının olduğu yer var. İşte hemen önümüzde. Onun hemen önünde Hazreti Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ın fetih e, karargahının olduğu yer. Onun hemen yanında Hazreti Ebubekir'in, onun hemen yanında Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın, onun hemen yanında Hazreti Ali radıyallahu anh'ın savaş çadırları buradaydı. Onların yerine yedi tane bugün mescit yapıldı. Biz bunlara Seb'u mesacit deniliyor bugün. Yani yedi mescitler diye. Savaş yirmi yedi gün sürdü. Artık müşrikler de sıkılmış ve bunalmıştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen Hazreti Nuaym radıyallahu anh Gatafan kabilesinden. Henüz kabilesinin onun Müslüman olduğundan haberi yoktu. Peygamber Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah, müsaade eder misin ben onların birliklerini dağıtayım? Efendimiz Aleyhisselam harp hiledir buyurdu ve Hazreti Nuaym gidip radıyallahu anh müşriklerle Yahudilerin arasında farklı farklı konuşmalar yaparak onları birbirine şüphelendirdi ve onların birliklerini, birlikteliklerini bozdu. Ve daha sonra bir sabah burada büyük bir rüzgar, kasırga çıktı. Müşriklerin bulunduğu karargahların olduğu yerlerin çadırlarının hepsini birbirine geçirdi.
Ve artık dediler ki haşa, Muhammed Aleyhisselam yine sihir yapmaya başladı, en iyisi gidelim dediler ve geldikleri gibi geri döndüler. Böylece artık topyekün Müslümanların üzerine bir daha artık saldırmayacaklardı. Hendek Harbi ile beraber iyi bir ders almış oldular. Ve işte o mücadelenin gerçekleştiği, hendeklerin kazıldığı ve büyük fedakarlıkların yapıldığı yer burası, Hendek.